Arkadaşlar merhaba. Bu videoda artı dokuz yani Rebirth artı on bir Flame Shard deneyeceğiz. Hikayesini kısaca şöyle anlatayım. Ben bu oyunu bırakmıştım. Gördüğünüz üzere bütün itemlerimi sattım. Sadece akşamları J R'ye giriyorum canım isterse. Ee, hesabım seksen üç Reb üç. Geçen hafta yani ayın on beşinde, on beş Temmuz'da görevler sıfırlandı ve ben, e, quest görevini yaptım. Quest Dagger'ı artı sıfırdan, yani şu gördüğünüz Dagger'ı arkadaşlar artı sıfırdan artı yediye reloksuz, hiçbir şeysiz, dümdüz busla sadece. Bir tane bes basıp altı tane busla artı yedi yaptım. Trina falan hiçbir şey yok. Sonra dedim ki Allah Allah dedim. Artı yedi <clears throat> özür dilerim, artı yediyi Trina ile attım. Direkt artı sekiz oldu. Artı sekiz olduktan sonra da zaten ben bu oyunu oynamıyorum. Giderse gitsin kafasında artı beş Rebirth'ten Charybdis'yle artı ona kadar yürüttüm. Aslında bunu Rebirth artı sekiz yaptığım zaman ben <coughs> özür dilerim. Bunu ben artı rep sekiz yaptığım zaman bir daha artı basmayacağım diye büyük söz vermiştim ama işte o artı dokuzun o artı on bir Rebirth'in parlaması var ya, onu görünce dayanamadım arkadaşlar. Bundan dolayı şimdi bunu son kez basıyorum bu sefer artık. Yani bir daha hiçbir zaman artı basmayacağım bu silaha. Artı on bir olursa bu iş benim için bitmiştir. Aşırı değerli bir item. Çünkü itemin trade'i yok. Ve öbür sunuculardaki gibi işte üç tane Dark Mithril falan değil, on tane Dark Mithril elde ediyorsunuz. Ya da görevleri sıfırlamanız lazım bunu elde edebilmeniz için. Buraya kadar geldi. Şimdi son bir kez daha basmayı deneyeceğim. O, bu da geçerse mükemmel olur. Hayatımda hayalini kuramayacağım bir item. Artı on bir Flame Shard. Öncesinde iki bin on dokuz Mayıs'ta Vega'da yine aynı şekilde bu hesapla artı on dört M D basmıştım. Çok sevinmiştim ama şu an şunun verdiği bana heyecan o artı on dört M D'nin yanından bile geçemez. Çok elit özel bir item. Trade yok dediğim gibi. Şimdi gözünüzün önünde bunu artı on bir deneyeceğim. Yakmalıklarımı hep böyle artı sekiz bol falan filan aldım. Çünkü benim totemim bu şekilde. Düşük bütçeli bir artı basma gördüğünüz üzere. Ee, ben öğrenciyim zaten. Gariban adamın da bunu geçirir, geçirirse çok mutlu olacağını biliyorum. Deneyeceğim. Çok çok elit bir şey arkadaşlar. Şöyle mesaj gelmiş. At reb on bire diye. Atacağım zaten. Az önce artı ona bastığım zaman bayağı bir P M geldi. Bu işin burada bitmesini istiyorum. Bunu artı on bir yapıp kurtulmak istiyorum. Lütfen geçsin. Aşırı mutlu olurum. Charybdis'i şimdi gözünüzün önünde satın alacağım. Bu video yan-, bu videoyu yanarsa da atacağım. Çünkü benim için çok çok özel bir deneyim. Umarım geçer. Ee, son anda yanmayız. Bu zamana kadar bastım. Artı ona kadar geldi. Bir masraf yaptım. Umarım şimdi yanmaz. Çünkü çok çok üzülürüm ya. Çünkü nasıl diyeyim arkadaşlar, yani bu vakite kadar basmışız. Şu an yani birazdan bunu bastığım zaman benim için hayatımın ya en şanslı anı olacak ya da en şanssız anı olacak. Çünkü Ben bu itemi eğer basamazsam item tamamen gidecek. Yani artı ona kadar getirmemin hiçbir önemi yok. Ondan dolayı umarım geçer arkadaşlar. Karibdis'i de şöyle aldım. Hadi deneyelim. Şöyle P M'ler geliyor. Umarım geçer. Artı on bir zaten son durak. Daha da basmam. Flame Shard çok elit bir item. Görüntüsü falan zaten mükemmel. Umarım geçer arkadaşlar. Geçmesini aşırı istiyorum. Şimdi başladım yakmaya. Hayatımın dediğim gibi şu güne kadar yaşadığım, yani yirmi iki yaşındayım. Şu güne kadar yaşadığım en heyecanlı an benim için. Ben hiçbir zaman bu kadar heyecanlanmamıştım. İşte dediğim gibi şu an düşük bütçeli bir artı basma servisim olduğu için maul falan yakıyorum. üç tane bow, dört tane maul, beş tane woodstaff, altı tane de şu two-handed sword yakacağım. Artı dokuza geçerse de şu, bazen geçiyor çok fazla yakmalık yaktığım için. Artı dokuzu da en son yakıyorum. Ondan sonra Rebirth basıyorum. Şimdiye kadar geçti. Umarım yine geçer de artı on bir Flame Shard'ımız olur. Geçmezse dediğim gibi aşırı üzülürüm. Çok heyecanlıyım. Artı on bir ben yemin ederim hayalini bile kuramazdım. Yani artı sekizin hayalini kuruyordum. Ama bizim sunucuda bir tane artı dokuz Flame Shard'lı adam var ve Rebirth basmış. O parlamayı görünce çok şey yaptım yani. Çok canım istedi, benim de olsun dedim. Şu ana kadar nasip oldu. Artı on oldu. Umarım artı on bir olur da mutluluktan havaya uçarım. Ama bağırmayacağım. Normalde çok bağırıyorum ama siz şimdi video izliyorsunuz falan ve utanırım zaten. Bağırmayacağım. Umarım geçer. Geçmezse aşırı üzülürüm arkadaşlar. Artı sekizden artı ona beş dakika içinde bastım. Tak tak direkt relog attım sadece. Yakmalıkları aldım, bastım. Şimdi bunu artı on bir deneyeceğiz. Umarım geçer arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Son dört yakmalık kaldı. Geçsin bu iş de bitsin. Artı sekizden sonra artı rap artı sekizden sonra basmayacağıma çok büyük konuşmuştum ama insan işte nefsi müsaade etmiyor. O yüzden o sözlerimin hepsini geri alıyorum. Şimdiden özür dilerim. Umarım artı on bir olur da cezalandırılmaz, cezalandırılmam o verdiğim sahte sözler için birazcık. Çok heyecanlıyım. Hadi bir tane kaldı. Aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Lütfen artı on bir olsun. Öyle totem motem yapmayacağım. Tak diye basacağım. Geçerse geçsin. Artı on. Basalım. Geçti be. İşte bu abi. Bak işte bu. Şu parlamaya bak. Şu parlamaya bak. Şu itemin güzelliğine bak abi. Ben hayatımda böyle bir itemin hayalini kuramazdım. Bak hayalini kuramazdım. Ne kadar param olursa olsun yine hayalini kuramazdım. Çünkü ben de bunu basacak şans yok. Arkadaşlar mükemmel ya, aşırı mutluyum şu anda. Bu iteme sekiz bin lira, dokuz bin lira diyenler falan var. Parası hiç umurumda değil. Zaten bu hesap ben emek emek kastım. Reb üç hesap, Reb dört olacak. Günlerce görev yaptım, X kastım.
Kaç kere Titan'a falan filan yattım. Çok uğraştım bu hesabı kasmak için. Genelde farm yaptığım için fazla N P'm yok. Ee, bu hesap böyle göründüğüne bakmayın. U Z K ikinin hakkını verdi bu hesap. Verecek de. Zamanında C Z'de oyunun ilk açıldığı zamanlar çok fazla avuçta vesaire takıldım. Güzel paralar kazandım on dokuz yaşında öğrenci halimle. Şu an aşırı mutluyum. Ne demem gerek bilmiyorum. Şöyle görüntüsüne baka-, bakabilirsiniz. Aşırı hoş gözüküyor. P M'leri tahmin edebiliyorsunuzdur. Şöyle görüyorsunuz. Böyle bir ton P M geldi. <laughs> Bir tanesi Buy dokuz Flame Shard'lı Rogue'u demiş ama ben satmayacağım. Bak, bak bir siz oynuyorsunuz. Kardeşim sen benim baksana çarımı, bu tamamen şans ya. Ben çok şanssız bir insanım aslında. Nasıl böyle bir şeyi basabildim? Böyle teklifler geliyor. <laughs> Çok mutluyum. Server'da üçüncü kişiymişim. Server'da binlerce oyuncu var ve bu silaha sahip üçüncü kişi benmişim. Bir daha hiçbir şekilde artı basmayacağım. Bence benim gelmiş, git, gelecek falan hayatımdaki en şanslı günüm, hatta en şanslı olayım bu silaha basmak oldu. <laughs> Abi aşırı mutluyum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım eğlenmişsinizdir. Biraz fazla tepki verdiysem özür dilerim. Oyunu bırakmıştım. Erasmus'a gittim yurt dışına, üniversite vesaire falan filan derken oyunu bırakmak zorunda kaldım. Ama şu an e, başlamayı tekrar düşünüyorum. Şu itemle oynamak o kadar keyifli olacak ki yani. Çok mutluyum ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.